Davacı taraf 1980 doğumlu Ölü Hülya'dan doğma Fatoş'un Naci Akman'ın öz çocuğu olduğunu ispatladı. Senin buna bir diyeceğin var mı?
Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Fatoş'u ben kundakta bir bebekken buldum. Hem ana hem baba oldum ona. Altını temizledim, mamasını yedirdim, bezini yıkadım. Dizlerimde yatırıp ninni söyledim. Et tırnak olduk onunla. Beraber aç, beraber tok yaşadık. Beraber gülüp beraber ağladık. Marifet diye anlatmıyorum. Çocuğunu seven her ana baba yapar bunları. Sorarım size. Bir çocuğun babası onu peydahlayıp sonra sokağa atan mıdır? Yoksa onu canı gibi sevip büyüten, uğruna her şeyi göze alan mıdır? Ne susuyorsunuz öyle? İyiyim, rahatım işte. Neydi o be? Yedir, içir, giydir, peşinde koş, gece uyan, kalk bak, uyuyor mu, açılmış mı, terlemiş mi diye. Kurtuldum işte. Oh be! Dünya var, çocuk dadısı mıyım ben be?
Canım babam, beni bırakma hiç. Çok seviyorum seni, çok seviyorum.
Kim bırakır seni be?